Evet, son Osmanlı Çağdaş Cumhuriyet maçından e, Kaptan Mustafa ve Kaptan Hasan'la birlikteyiz. E, maç yarıda kaldı sağlık sorunları nedeniyle. Görüşleriniz nelerdir?
Ee, vallahi güzel maç oluyordu ama arkadaşımızın e, sakatlanmış olması e, üzücü oldu. Maçın da artık e, bırakmak durumunda kaldık. E, ortak karar verdik hep birlikte. Arkadaşlardan Allah razı olsun. İnşallah önemli bir şey yoktur. E, kısa zamanda sağlığına kavuşur. Üzücü oldu bizim için. Yani hiç e, hora geçmedi desek tabiri caizse maalesef böyle oldu. Hayırlısı böyleymiş demek ki. Allah sağlık sıhhat versin hepimize inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Hani güzel bir maç oluyordu. Sakatlık oldu. Hani keşke olmasaydı ama hani oldu. Biz de Mustafa abi abimizdir, Emrah abi abimizdir. Hani abilerimizdir.
Allah razı olsun.
Biz de hani kardeşleriz bir nebze. Hani bu işin insanlık boyutu da var. Bir hani arkadaşımız öyle olunca biz de oyuna zaten devam edemezdik. Yani ortak karar aldık. Maçı böyle bitirdik. Ama hani Mustafa abi benim gönlümde her zaman zaten bir numaralı hem kaleci hem insandır.
Allah razı olsun kardeşim.
Hani onun için bu maçın tekrar bir rövanşını yaparız. O arkadaşımız da iyileşir gelir kenarda bizi izler. İnşallah buradan hani bütün en iyi dileklerimi iletiyorum. İnşallah bir an önce düzelir. Kendine gelir. Siz de buraya kadar geldiniz. İyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Sağ olun.